Suriyeli bir çocuk olmak ne demek? Çocuğunuz muhtemelen hayatınızdaki en önemli kişidir. Kahkahası, gülüşü, ilk adımları, okuldaki ilk günü, onunla ilgili her şey özeldir. Bunların hepsi sonsuza dek sevgiyle anılacak güzel hatıralardır. Onun iyi olması sizin için oldukça önemlidir ve ihtiyaçları daima sizin için ihtiyaçlarınızdan önce gelir. Sadece mutlu olmasını istersiniz ve başına gelebilecek herhangi bir kötülüğü engellemek için elinizden gelen her şeyi yaparsınız. Olması gereken de budur. Çünkü çocuklar Allah'ın yarattığı en güzel nimetlerdendir. Masumdurlar, saftırlar, tatlıdırlar ve hayat doludurlar. Herkes çocuğunun mutlu ve güvende olmasını ister. Fakat dünyada böyle bir sevgi ve ilgi görmeyen milyonlarca küçük çocuk olduğunu hiç düşündünüz mü? Bugün dünyadaki iki yüz otuz milyon çocuğun çatışmalardan etkilenen bölgelerde yaşadığını, yetişkinlerin bile karşı karşıya gel gelmemesi gereken korku ve travmalar yaşadıklarını biliyor muydunuz? Peki ya dünya tarafından yürek parçalayıcı zorluklarla karşı karşıya kalmaya bir başlarına terk edilen yedi virgül beş milyon Suriyeli çocuk hakkında durup düşündünüz mü hiç? Tamamen harap edilmiş bir ülkede evsiz, savunmasız kalan Suriyeli çocuklar sürekli bir tehlikeyle ve her köşede bir korkuyla karşılaşıyorlar. Yanı başlarında tetikçiler, durmadan varil bombası sağanağı, sevdiklerinin korkunç ölümü, açlık, taciz, suistimal, karşı karşıya kaldıkları zulümlerin sadece birkaçı. Ölüm yolculuğu denen her tarafı dökülen teknelerden birine bindirilirlerse denizde boğulma tehlikesiyle karşı karşıya kalıyorlar. Eğer Avrupa'ya ulaşırlarsa aşağılanma, reddedilme ve hatta daha da kötüsü insan kaçakçıları onları bekliyor. Peki ya komşu ülkelere mülteci olarak sığınan çocuklar? Başka bir yerde yardım aramak için ülkelerini terk eden ve yanlarında kıyafetlerinden başka hiçbir şey olmayan üç milyon iki yüz Suriyelinin yarısı çocuk. Sıcak çöllerde günlerce yürümekle geçen çetin bir yolculuktan sonra varacakları yere ulaştıklarında ikinci bir travmayla karşılaşıyorlar. Dünya Suriyelileri görmezden geldiği için Türkiye'nin komşuları olan Lübnan, Ürdün ve Irak harikulade bir vicdan örneği göstererek milyonlarca mülteciye kapılarını açtı. Fakat hayat özellikle Lübnan, Ürdün ve Irak'ta mülteciler için çok zor. Sözde mülteci kampı olduğu iddia edilen alanlar çamur üzerine yığılmış plastik çadır yığınından ibaret. Düzenli elektrik ve su olmamakla birlikte temel yaşam standartlarından genellikle yoksunlar. Batıdaki çocukların küçümsediği okul, arkadaş gibi konular Suriyeli mülteci çocuklar için çoğu zaman sadece bir rüyadan ibaret. Bu çocuklar erkenden yaşlanıyorlar ve yetişkin hayatının zorluklarını yaşıyorlar. Ailelerine bakmak, yoğun emek isteyen işlerde çalışmak ve istismarı göze almak zorundalar. Her çocuğun hakkı olan sevgi, şefkat ve merhamet onun yaşadığı yere göre değişir mi? New York'ta bolluk içinde yaşayan bir çocuk, Suriyeli yetim bir çocuktan daha fazla sevgi ve ilgi mi hak ediyor?
Bu çocuklara yardım etmek her birimizin sorumluluğu. Çünkü zulme seyirci kalmak zulmün ta kendisidir. Bu çocukları hiçbir zaman katlanmamaları gereken acı ve sıkıntılardan kurtarmak için elimizden gelen her şeyi yapmak görevimiz. Aksi takdirde akan her kan damlası, yaşadıkları her acı dolu an, döktükleri her gözyaşı yardım etmeyenlerin sorumluluğu olur.
ضبيتم علينا يا كفار على المسلمين، يا مسلمين أنتم ساعدونا.